2025 yılı Ramazan yardım planlamalarını büyük bir titizlikle yapmaktadır. Bu kapsamda yurt içinde ve yurt dışında yaklaşık 2 milyon 500 bin ihtiyaç sahibine gıda paketi, alışveriş yardım kartı ve bayramlık kıyafet desteği şeklinde toplamda 450 milyon liralık yardım yapılacaktır. Deprem bölgesinde kurulacak 6 iyilik sofrası ile 135 bin vatandaşımıza iftar sofraları kurulacaktır. Gazze'de insani yardımlarını aralıksız sürdüren Türkiye Diyanet Vakfımız 7 Ekim 2023'ten bu yana bölgeye toplam 603 tır insani yardım ulaştırmıştır. Ramazan ayında bu sayıya 50 tırın daha eklenmesi planlanmıştır. Ayrıca iftar, sahur ve sıcak yemek dağıtımlarıyla 250 bin Filistinli kardeşimize yardım ulaştırılması hedeflenmiştir. Vakfımız, Filistinli kardeşlerimizin yaralarını sarmak ve destek olmak amacıyla faaliyetlerine kararlılıkla devam edecek. Ateşkesin kalıcı olması durumunda bölgedeki okul ve camilerin onarımı için de imar ve inşa çalışmaları yürütecektir inşallah. Bu yardımların yanı sıra Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı işbirliğinde yürütülen Hediyem Kur'an Olsun projesi kapsamında 9 dilde basımı yapılan 73 bin Kur'an-ı Kerim 19 ülkede <clears throat> hayatları boyunca Kur'an-ı Kerim'i mushaf olarak hiç görmemiş mümin kardeşlerimize ulaştırılacaktır inşallah. Vakfımızca bugüne kadar 40 ülkede açtığı 1356 su kuyusu ve vakıf çeşmesiyle 11 milyonun üzerinde insana temiz su ulaştırılmıştır. Ramazan ayı içerisinde 10 ülkede 400 bine yakın kişinin faydalanması beklenen 48 adet su kuyusu ve vakıf çeşmesinin açılışı da gerçekleştirilecektir inşallah. Türkiye Diyanet Vakfımız kanalıyla ihtiyaç sahiplerine yardım ulaştırmak isteyen hayırsever kardeşlerimiz Ramazan ayı boyunca zekat, fitre, fidye, alışveriş kartı, gıda paketi, bayramlık kıyafet, iftarlık kumanya gibi bağışlarını tdv.org ve bağış.tdv.org adreslerinden yapabilecekleri gibi il ve ilçe müftülükleri, Türkiye Diyanet Vakfı şubeleri aracılığıyla da gerçekleştirebileceklerdir. Başta dijital mecralar olmak üzere yerel ve ulusal medyada zaman zaman dini konuların gelişigüzel gündeme taşındığına, ibadetlerin tartışma konusu yapıldığına ve milletimizin hassasiyetlerinin suistimal edildiğine şahit oluyoruz. Müslüman şahsiyetiyle asla bağdaşmayan bu tür tavır ve davranışların, yönelişlerin büyük bir vebal olduğunun altını çizmek isterim. Bu aynı zamanda inancını ve değerlerini her şeyin üstünde tutan milletimiz için yapılabilecek en büyük kötülüktür. Dolayısıyla gerek medyada gerekse dijital mecralarda program yapan herkesin bu hususta son derece dikkatli olması önem arz etmektedir. Bu vesileyle Ramazan'ın manevi atmosferine gölge düşüren bu tür yayınlar konusunda bilinçli ve duyarlı davranmalarını, itidalden uzak, nezaket ve zarafetten yoksun bir üslupla yapılan program ve yayınlara itibar etmemelerini aziz milletimizden özellikle istirham ediyorum.